Kimin de karşımızda olduğunu iyi bilmemiz lazım. Şu anda bu Amerika Dede Ağaca, Yunanistan'a silahları gönderiyor mu? Uçakları gönderiyor mu? Oradan S üç yüzlerle bizi tehdide kalkışıyor mu?
Türkiye'nin F on altılarını almasını istiyoruz. Çünkü Batı tarafından kontrol edilmesini istiyoruz. Bu sözler bana ait değil, Yunan bir profesöre ait. İşte bu yüzden savunma sanayimizin güçlü olması gerek. Türkiye, Amerika'nın uçaklarına, füzelerine, silahlarına, tanklarına muhtaç olduğu sürece bunun gibi Yunanlılardan böyle aşağılayıcı şeyleri daha çok duyabiliriz. Yunanistan'la Türkiye arasındaki gerilim son zamanlarda Yunan provokasyonlarıyla iyice artmış durumda. Özellikle Yunan basınında sıklıkla Amerika'dan Türkiye'nin alması muhtemel olan F on altılar gündemden düşmüyor. Yunanistan Eğitim Bakanı Yardımcısı ve Uluslararası Hukuk Profesörü Angelos Sirigos'un katıldığı bir televizyon programında söyledikleri ülkede büyük ses getirdi. Sirigos, Türkiye'nin F on altılarını almasını istiyoruz. Şu anda değil, uzun vadede. Çünkü onların Batı tarafından kontrol edilmesini istiyoruz, dedi. Bunun yanı sıra Rus savaş uçaklarından bahseden Sirigos, bunun en kötü senaryo olduğunu ifade ederek Rus silah sistemlerine sahip bir Türkiye düşünün açıklamalarında bulundu. Sirigos'un bu sözleri ise Amerika'da tepkilere neden oldu. Helen Amerikan Liderlik Konseyi İcra Direktörü Eddie Zemenidis, Sirigos'un bu tutumunun ulusal çizginin dışında olduğunu ifade etti. Ayrıca Zemenidis, bu iddiaların Türkiye ajanları tarafından açık açık duyulduğunu ifade ederek yaşananlara isyan etti. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimi en çok arttıran meselelerden biri, Yunanistan'ın Ege'de karasularını on iki mile çıkaracağına dair ifadeleri. Yunan basınına göre bu mesele, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın uzun süre çekmecesinde duruyor. Ancak Türkiye korkusundan masaya yatırılmıyordu. Bu sorun Yunan basınında yeniden gündeme gelince Türkiye'den çok sert tepkiyle karşılaştı. Türkiye, bin dokuz yüz doksan beş yılında alınan karara göre bunun savaş sebebi sayılacağını belirtti. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos da askeri güç kıyaslamasına girişti. Bakan Akar'ın karasularının uzatılmasını kabul etmiyoruz. bin sekiz yüz kilometreden fazla kıyı şeridine sahip bir Türkiye'den bahsediyoruz ve Türkiye sizin izninizle uluslararası sulara girecek. Bunu hangi akıl kabul eder? Yunanistan'da yanlış fatura Ankara'dan döner diyoruz sözleri Yunan medyasında gündem oldu. Öte yandan Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos bir gazeteye verdiği röportajında Yunanistan'ın son yıllarda stratejik ilişkilerini geliştirdiğini ifade etti. iki bin on dokuz yılı itibarıyla Rafael savaş uçakları aldıklarını belirten Panayotopoulos, bir dizi ekipman ve modernizasyon anlaşması yaptıklarını belirtti. Yunan Savunma Bakanı bir itirafta bulundu.
Belharra fırkateynlerinin inşası devam ettiğini ve ilk üç Romeo denizaltı savar helikopterinin teslimatı iki bin yirmi üçte geleceğini söyleyen Panayotopoulos, izledikleri politika sayesinde Yunanistan ve Türkiye arasındaki askeri güç dengesinin zamanla kendi lehlerine değişeceğini ifade etti. Aynı gazetede daha önce havada ve denizde sözde süper silahlarını tanıyan Yunanistan, Türkiye'nin bundan korkacağı ifade edilmiş, hava kuvvetleri için Rafale, F on altı Viper ve arka planda F otuz beş, deniz kuvvetleri için Belharra ve korvetler, M bin yüz on yedi ve Marder tankları Türkiye'ye karşı güçlü bir caydırıcılık mesajı veriyor denilmişti. Öte yandan Yunanistan'da Türkiye F on altıları ne zaman alacak? Ege'de dengeler değişecek mi? Soruları gündeme gelmişti. Daha önceden Türkiye'ye yetişmeye çalışıyoruz diyen Yunan basını güç dengesini kıyaslamıştı. Yunanistan F on altı Viper'ın da teslim edilmesi beklenirken F otuz beş savaş uçaklarının tedariki için ilk adımların atılmış olduğu belirtildi. Telekulak skandalıyla sarsılan ülkede siyasi bir tökezleme yaşanmazsa ilk F otuz beşlerin iki bin yirmi yedide alınacağı ileri sürülmüştü. Türkiye'nin kırk adet yeni F on altı alımı ve mevcut iki yüz otuz dört adet aynı tip savaş uçağından sekseninin yükseltilmesi programının ise Amerikan Kongresi'nde tartışılmaya devam ettiği ifade edilmişti. Daha önceden Türkiye'ye yetişmeye çalışıyoruz diyen Yunan basınından ilginç bir haber gelmişti. Havada ve denizde sözde süper silahlarını tanıtan Yunanistan, Türkiye'nin bundan korkacağını ifade etmişti. Haberde hava kuvvetleri için Rafale, F on altı Viper ve arka planda F otuz beş, deniz kuvvetleri için Belharra ve korvetler, M bin yüz on yedi ve Marder tankları Türkiye'ye karşı güçlü bir caydırıcılık mesajı veriyor denildi. Aynı zamanda Ege'de yeni güç dengeleri nasıl değişiyor isimli bir tablo yayınlayarak Yunanistan'ın güçlerini listelemişlerdi. Aynı haberde Yunan gazetesi kendi kendine çelişerek Yunanistan'ın silahlanmada geri kaldığını ve Türkiye ile yarışa girmesi gerektiğini ifade etmişti. Ancak Türkiye'nin gücü F on altılarla alakalı değil. Nitekim Türkiye'nin gücünü geçtiğimiz aylarda itiraf eden Ta Nea gazetesi Yunanistan'ın güç dengesi, Türkiye iki bin yirmi iki raporundan da yararlanarak önceki yıllara kıyasla Yunanistan'daki durumun daha iyi olduğunu söylemiş, Yunan Silahlı Kuvvetleri bugün ilk defa Türkiye ile arasındaki askeri güç farkını biraz olsun daralttı demişti. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemi almasına bazı NATO üyeleri yüksek itirazda bulunmuş, bunların başında da Amerika geliyordu. Bir taraftan Türkiye'nin Rusya savunma sistemi almamasını istemek ve Rus yapımı sistemlerin kritik bilgileri ele geçireceği kaygısını ifade etmek, diğer yandan da Yunanistan'ın normal şartlar altında kullanmaması gereken ve üstü örtülü yapılan anlaşmayla kullanılmayacağı açık olan radar kilidini Türk uçaklarına atmak bir tutarsızlıktır. Türkiye'ye tepki gösterenler tarafından Yunanistan'a da aynı şekilde tepki gösterilmesi gerekir. Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik son günlerdeki F on altı tacizleri ise sürekli artıyor.
Yunanistan S üç yüz sistemlerini Güney Kıbrıs Rum kesimi üzerinden almıştı. Güney Kıbrıs NATO üyesi olmadığı için NATO duruma bir tepki koyamıyor ama Amerika, Türkiye ile Yunanistan arasında bu tarz gerilimlerin ortaya konmasından çok rahatsız. Yunanistan, Güney Kıbrıs almış olmasına rağmen S üç yüzleri elinde bir koz olarak bulunduruyor. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz almasından sonra da Yunanistan bunu NATO ve Avrupa'da Türkiye'ye karşı bir koz olarak kullanıyor. S üç yüzlerin Türk F on altılarına kilitlenmesi, Yunanistan'ın Türkiye üzerinden yeni bir kriz oluşturma çabası, yeni krizlerin olacağı yeni bir döneme giriyoruz. Kanalımızda bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Koray Kamacı'yla analizlerimiz her gün saat on yedide yayınlanıyor. Sabahları on birde ise bu tarz sesli analizler yayınlıyoruz. Eğer farklı konularda veya tarzlarda video fikirleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz.